Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skywars, gördüğünüz gibi Skywars oynuyoruz. Bayağı eğleneceğimizi umuyorum. Haydi bakalım başlayalım. on bir, on ikide on bir kişi. Hemen şöyle zırh al. Şunları alayım. Bunda kutu açarak hani Bedwars'ta nasıl Skywars vardı ya, işte bunda aynısı gibi bir şey. Aynısı deneyebilir. Ama bayağı zorlar. Ne? Umut gel lan hadi. Hayır, aşağı attı beni ya. Hmm. Oynaya tıklayacağım. Bir tur daha atmak istiyorum. Aşağı atmasaydı adamın içinden geçiyordum. Ama korkaklık yapıp aşağı gönderdi beni. Boş verin. Bayağı eğlenceli olacak arkadaşlar. Şimdi adamların işini bitireceğiz. Hadi açıl ustam açıl. Şabala. Direkt set set set. Set yap. Koş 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 koş. Heh, bedava şey, bedava şey. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Güzel. Bunları da alayım. Hayır kardeş gelme sen. Sen yok. Ha, bende de var ha. Kartopu bende de var. Ya işte blok koyamazsın. Ölürüm işte böyle. Adam geldi dikkatimi dağıttı ya. Hemen ortaya gideceğim. Blok vur bulmaz ortaya. Ortadaki şeyi al. Hemen base'e dön. Hemen şeyi alayım. Hemen saldırışa geçiyorum. Ça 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 da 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 da. Böyle. Hemen zırh falan yok. Direkt. <clears throat> Şimdi öldürelim adamları, değil mi? Blok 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 var mı blok? Blok. Blok.
Lan ya adam ne ara kasılmış ya. Hemen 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 demir kılıç, demir kılıç. Güzel, bende de demir kılıç var. Öldüm. Ya adam gelmiş hemen sırt çekmiş işte. Of, adamlar niye bu kadar zor ya? Hemen ortaya gidiyorum. Adam çat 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 öldürüyor. Hemen şeyimi alıyor. Hemen zırhları almak istiyorum ortadaki. Zırhları alırsam, kılıcı da alırsam gelişirim. Direkt base'e döneceğim zaten. Ne istiyorsun kardeş ya? Hemen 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 blok. Blok buldum. Blok, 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 blok. Hemen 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 hemen. Hızlı, hızlı, hızlı. Hızlı. Tamam. Artık iyi. Gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Saldırayım. Öl. Adam aşağı gitti. Riske girmek istemiyorum. Yerinden düşmek istemediğim için riske girmiyorum. Risk almıyorum. Ama bayağı bir zor. Kardeş gelme. Çat at hemen teleporter. Gelme. Gelme. Hot. Teleporter. İşte buna taktik derler bizim. Oralarda. Hadi bakayım. Taktik yaparız. Böyle. Ananı, ananı ödümü patlattın, ödümü patlattın. Of. Adam ödümü patlattı ya. Bayağı zor ama. Direkt ortaya gitmiş hemen. O zaman hemen gelişmem lazım. Normal gelişeceğim ya. Plan yok. Bu sefer. Normal gelişeceğim. Ölürsem öleyim kardeş, değil mi? Bunu Facebook'ta yayınlayacağım bu videoyu. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Hemen koy şunları, tamam. Hazır, git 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 git. Hemen sandıktan şunu al, şunu koy. Şunu şöyle. Güzel güzel güzel. Hı hı. Hadi bir kılıç. Güzel. Şunları koy. Biraz da şey. Bayağı iyi geçtim. İyi. Aha, elmas. Kask. Elmas. Netherite. Elmas. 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 Netherite gelseydi iyiydi de. Olsun, yine de elmas da bayağı iyidir ya. Elmasın ne şov var ya, bağır ne şov var. De hiçbir şey yapmadan kutu açarak kazanıyor, fark ettiniz mi? Hı hı, hı hı. Şimdi bir ateş ettim, geçtim adama. Gel. Gel kardeşim. Oraya geldim. Tak tak tak. Öldür gitsin kardeş. Adamı öldürdük. Bu ne? Olsun. Ortadayım şu an. Adamlar beni yenemez şu andan itibaren. O kadar iyi. Gidiyorum, tam elmas set oldum. Çok iyi. Bu sandıkta ne varmış, ne varmış. Gereğime yarayacak bir şey yok. Kazandım bedavadan. Hiçbir şey yapmadan. Sandık toplayarak kazandım arkadaşlar. Bu böyleyse tamam. Ben böyle yaparım. Biraz sandık toplarım. Bayağı gelişirim yani. Arkadaşlar zaten biraz sonra videoyu kapatacağım. Bir de artık sınavlar bitti yani. Sürekli video gelecek. Gelebildiği kadar. Elimden geldikçe video yollayacağım.
Hemen altın gözlük. Çat. Güzel. Altın daha iyi aslında demir. Ne gerek kalıyor? Ne yapıyorsun? Kardeş bir ok ayağı çıkmıştı sana. Yok ya. Gel lan. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Neredesin? V S isteyeni öldürürüm lan. Adam olacaklar ilk öyle de alacaklar kardeş. Bizi kesmek o kadar kolay değil. Aha! <laughs> Geri geri giderken öldüm. Hadi bari son turu atalım arkadaşlar. Arkadaşlar son tur açılsın. Hadi artık. Açılmıyor bu turda ya. Açıl hemen hemen nerede? Sandık sandık. Üç hemen koş koş koş. Var. Hemen aç sandığı. Hemen. Gel lan gel lan. Hadi. Adam ol. Hayır beni kesemezsin kardeş, biz öldük. Hadi bari bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.